Evet değerli izleyiciler, şimdi savaşın İsrail-Hamas arasında bir savaş var elbette ama 24 Şubat 2022'den bu yana devam eden bir de Rusya-Ukrayna savaşı var. Dolayısıyla söylediklerimiz harfiyen çıkıyor. Çünkü bu konuyu, özellikle savaşın merkezi Suwalki geçidini yaklaşık bir ay önce, dün gibi hatırlıyoruz, 16 Şubat'ta söylemiş idik. Yavaş yavaş yaşanan gelişmeler değerli izleyiciler bizleri bir kez daha haklı çıkarmaya devam ediyor. Elbette savaş konusunda haklı çıkmak istemiyoruz. Savaşı istemiyoruz. Barış olsun istiyoruz her zaman ama bir de realite var. Efendime söyleyeyim, her zaman pembe bulutlarda yaşamak olmuyor. Bir de gerçeklerle yüzleşmek var. Dolayısıyla Karadeniz'de yine sular ısındı. NATO-Rusya arasındaki saldırı endişesi ise gündemdeki yerini halihazırda korumaya devam ediyor değerli izleyiciler. Avrupa Savunma Bakanları sıklıkla Rusya ile savaşa hazır olmalıyız. Mühimmat tedarikinde bulunmalıyız. Ordularımızı da güçlendirmeliyiz şeklinde açıklamalar yapıyor Avrupa kamuoyuna. Dolayısıyla NATO'nun Rusya'ya yönelik saldırı planı da 3 aşağı 5 yukarı artık şekillenmeye başladı. Peki olası savaşın başlayacağı yer Suwalki koridoru mu? Ki bunu geçtiğimiz aylarda değerlendirdik ama bir kez daha konuşacağız. Çünkü yeni gelişmeler bu teoriyi, daha doğrusu bu planı güçlü hale getiriyor değerli izleyiciler. Şimdi NATO Rusya'yı top mermileriyle karşılamayı planlıyor. Bakalım hakikaten bu işin sonu nereye gidecek? Şöyle hızlıca size vaktimiz el verdiğince anlatmaya çalışalım. Rusya'nın NATO'ya karşı ilk saldırısını Baltık ülkeleri üzerinden gerçekleştirecek düşüncesi hakim. Halihazırda oraya doğru gerçekleşmeye doğru gidiyor. NATO olası bir savaşta ilk karşı hamleyi Suwalki koridorundan vermeyi planlıyor. Yani buradan vermeyi planlıyor değerli izleyiciler. NATO'nun olası Rusya'ya saldırı planlarında Suwalki koridorunun olduğu yer özellikle savaşın yeni adresi olarak gösteriliyor. Rusya NATO arasındaki herhangi bir çatışmanın, çok ciddi çatışmanın ilk adresi burası. Kaliningrad bölgesi de oldukça önemli. Rusya'nın yine toprağı, Avrupa'daki toprağı olarak ifade ediliyor. Birçok ülkenin önemli limanları var. Almanya'nın, Polonya'nın, Belarus'un efendim ticaret limanları da var. Dolayısıyla bu Suwalki koridoru efendim Baltık ülkeleri ile NATO ülkesi olan Avrupa'yı birbirine bağlayan en önemli yol, en önemli güzergah.
Dolayısıyla şimdi oraya da bakacağız ikinci bölümde. Şimdi efendim strateji doğrultusunda Baltık ülkelerinin doğu sınırlarına 600 sığınak siper inşa edildi. Sığınakların her biri 10 askeri personel kapasitesinde ve sığınaklar top atışlarına da dayanıklı olduğu ifade ediliyor. Sığınaklara askerlerin yanı sıra 155 milimetrelik toplar yerleştirilecek. Şimdi toplar demiş iken değerli izleyiciler şöyle bir bilgi geldi. Özellikle programa girmeden önce ben de not almaya çalıştım sizlere aktarmak için. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşı kapsamında ABD ve Rusya'nın birlikte üretebildiğinden 3 kat daha fazla top mermisi üretmeye başlamış Rusya. Çok ciddi bir rakam. O da 3 milyon top mermisi üretebilirken Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa 1,2 milyon üretebilmiş değerli izleyiciler top mermisi. Dolayısıyla Rusya biraz vitesi 5'e takmış durumda. Gerçekten adım adım 3. Dünya Savaşı'na doğru gidiliyor mu sorusu bir kez daha gündeme gelmeye başladı. ABD Polonya'ya ait 1,2 milyar dolar değerindeki Aristotat hava yer radar gözlem sistemini satmayı kabul etti. Yani özellikle Polonya bu bölgeye dikmek istiyor. Az önce ifade ettiğimiz efendim <clears throat> Arostat isimli efendim gözlem sistemi, radar sistemini işte buraya konuşlandırmayı planlıyor. Kongreden geçti. Onayı da verdiler. Parasını verdiği takdirde Polonya'da buraya gözlem radarı koyacak. Şimdi savaşın Avrupa cephesinde son durum. Özellikle son bir haftadan bu yana ciddi gelişmeler yaşanıyor. Nedir o gelişmeler? Fransa ile Moldova arasında savunma anlaşması imzalandı ki bu gerçekten çok önemli bir adım olduğu ifade ediliyor. Çünkü Fransız Genelkurmay Başkanı Burkhard'ın Ukrayna'ya asker sevki çağrısının ardından Romanya ve Moldova'ya zırhlı birlik sevk ettiği iddia edildi ki sosyal medyada da zaten o tür videolar yayılmaya başladı son 72 saatten bu yana. Fransa Genelkurmay Başkanı Ukrayna'ya asker gönderecek ülkelerden bir koalisyon olasılığını araştırmak üzere, yani nabız yokluyor. NATO'daki tüm mevkidaşlarına mektup göndermiş. Asker gönderebilir miyiz? Nasıl gönderebiliriz? Ne yapabiliriz'i tartışıyor efendim NATO müttefiki üyesi savunma bakanlarıyla. Şimdi Fransa basını Ukrayna misyonunun Türkiye ile müzakere edilmesini savunuyor. Bakınız gerçekten Türkiye Oldukça önemli bir yerde. Şu an bu taraf aşağılara doğru haritamız yer alıyor Türkiye Cumhuriyeti ama ülkemizin stratejik açısı oldukça önemli. Papa ne diyor? Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye arabuluculuk olabilir. Türkiye arabulucu olsun, efendime söyleyeyim bu sorunu çözsün diye öneride bulunurken Türkiye'nin önemini Fransa basını da özellikle sorgulamaya başladı. Yani diyor ki kardeşim kafanıza göre asker göndermeyin. İşi bilen erbabına bir sorun. Asker göndermek riskli mi değil mi? Türkiye'ye bir sorun diyor Fransa basını. Dün Le Monde'de yazdı. Özellikle buna ilişkin iki tane kritik makale var idi. Almanya Silahlı Kuvvetleri de Quadriga 2024 adı altında 12 bin zırhlı birlik personelinin katıldığı bir tatbikat ile Litvanya ve Polonya'ya asker sevkiyatında bulunmuş değerli izleyiciler. Dananın kuyruğu burada mı kopacak? Kıyamet burada mı kopacak? Gelişen olaylar gerçekten bunu söylüyor. Suwalki koridoru oldukça hareketli değerli izleyiciler. Almanya cephesi, Polonya cephesi, Belarus, Moldova'da ise Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle hatırlayacağınız üzere tarih yine tekerrür ediyor. Fransa Odessa'da 305 gün kadar kalmış, vitesi geri atıp geri dönmüş idi. Osmanlı'dan da yardım istemiş idi. Özellikle oradaki yine Rus tehdidine karşı yine tarih 100 yıl sonra tekerrür mü ediyor sorusunu da elbette karşımıza çıkıyor. Şimdi sonuç olarak da diyoruz ki Ukrayna sıkıştıkça büyük savaşa doğru yaklaşıyoruz değerli izleyiciler. Gerçekten bu böylesi bir ortam olduğunu da söyleyelim. Biliyorum şimdi diyeceksiniz Ramazan'ın birinci günü ne güzel mübarek gün. Nedir yahu bu savaş mavaş diyeceksiniz ama realite bu. Gerçek bu. Yaşanan olaylar bunlar. Dolayısıyla bizler de görevimizi icra ederek sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyiciler.